Şebnem Bursalı, Ya Bağımsızlık ya Ölüm. Eylül sadece sonbaharın gelişini değil, Türk tarihindeki en büyük başarıları da hatırlatır. Afyon ile başlayan Anadolu yürüyüşünün düşmanın dokuz Eylül gibi İzmir'de denize dökülmesiyle son bulan Kurtuluş Savaşı zaferini de, İzmir'in kurtuluşuyla birlikte tam bağımsız Türkiye'nin de temellerinin atıldığı günün yüzüncü yıl dönümünü kutladık dün. Hadi gelin dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikideki İzmir'i hayal edelim hep birlikte. Kıpır kıpır bir şehir, tüm sahil boyunca telaştan öte bir panik havasında kendini atacak bir gemi bulmak için bilinçsizce koşuşturan insanlar. Uzak diyarlardan Türk topraklarını işgal etmek için gelmiş bir başka ülkenin perişan askerleri. Hepsinin yüzü kireç gibi. Emir komuta düzeninden kopmuş, ne yapacağını bilemeyen asker giysili insanlar onlar sadece. Kıyıya yığılmış insanların ortak noktası, işledikleri ayıbın yüzlerine vurulmasından kaçmak ister gibi bir çabanın içerisinde olmaları. İzmir'in dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikideki fotoğrafı bu idi ama bir başka fotoğrafı daha vardı görmemiz gereken. Yanan İzmir'in dumanları arasında pırıltılı yüzlerinde zafer tebessümüyle semaya ellerini açmış, Yaradan'a dua eden insanların İzmir'iydi bu. Hoyratça ellerinden alınmış şehirleri, işgale uğramış vatanları için gözyaşı döken İzmir. Bu mağdur insanlar o gün İzmir'in tarihiyle beraber bir milletin tarihinin de değiştiğini biliyorlardı. Bu nedenle sevinçli bir telaş içindeydiler. Bin yıllık mülk tekrar eski sahibine, asıl sahibine geçiyordu. Dumanların arasından gülümseyen, sevinç gözyaşlarıyla ufka bakan güzel insanlar biliyorlardı ki Gazi Mustafa Kemal'in ordusu geliyordu. Türk'ün ordusu geliyordu. Çünkü o Afyon Ovası'ndan ufka bakıp ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini çoktan vermişti. Bizi dokuz Eylül'le buluşturan zafer Sakarya, Dumlupınar, Kocatepe hattında kazanılmıştı. Bir milletin kader çizgisini belirleyen bu zafer kolay kazanılmamıştı. Türkler dağılmış bir orduyu tek bir kişinin etrafında yeniden örgütlemişler ve dünya tarihinin en stratejik savaşlarından birini kazanmışlardı. Türk ordusunun düşmana karşı silah üstünlüğü yoktu ama kararlıydılar. Düşmanı vatan topraklarından söküp atacaklardı. dokuz Eylül günü saat on birde düşman askerini alaşağı ederek hükümet konağına Türk bayrağını asan Türk halkı bu kararlılığını tüm dünyaya ispatladı. on beş günde yürüyerek altı yüz kilometre yol alınmış, savaşılmış ve yüz elli bin kişilik düşman ordusu yerle bir edilmişti. Savaş tarihçilerinin üzerinde mutabık kaldıkları bir sonuç da var bu zaferde. Bu savaşın sonucunu güç dengeleri değil, tek bir kişinin aklından çıkan dahice bir strateji belirledi. Mustafa Kemal Atatürk'ün stratejisi. Askeri zafer halk zaferiyle kutsandı. Türk'ün gücü bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni getirdi.
otuz Ağustos'u ve Büyük Taarruz ile başlayıp dokuz Eylül'le taçlanan süreci askeri zafer yönüyle olduğu kadar siyasi sonuçlarıyla da ele almak zorunludur. Çünkü bu büyük zafer Türk milletinin varlığını, yaşama ifadesini bütün dünyaya kabullendirdiği bir siyasi zemini de ortaya çıkardı. Bizi Cumhuriyete, Lozan'a götüren sürecin iklimi o günlerde oluşmuştu. Sadece o günleri değil, bu günleri de anlamamakta direnenlerin dönüp bir kez daha bakmaları gerekir bu sürece. Türkiye Cumhuriyeti'nin tam bağımsızlık mücadelesi, bağımsızlık benim karakterimdir diyen büyük lider Atatürk'ten kefenimle karşılarındayım diyen ve sözde değil özde bu yola baş koymuş bir lider olarak Tayyip Erdoğan'a yine milletle birlikte devam ediyor. Şebnem Bursalı.